Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de kontrol ayarı ve hassasiyet ayarı vereceğim. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız beni sevindiyseniz isterseniz hemen geçelim. Hassasiyet ayarları ilk bir deneyelim altı x'imizi. Şöyle D X'e yapayım hatta. Normal altı x yapalım. Yine de yani biraz olsa bile kafasına isabet alabiliyoruz. Aslında çok alabiliyoruz kafasına isabet. Şimdi istiyorsanız şöyle bir yapalım. Full S atalım. Biraz çekersek yetiyor. Gördüğünüz gibi böyle yapınca full S'ye gidiyor. Ha, bence altı x hassasiyet ayarı güzel. İstiyorsanız şöyle bir üç x'e geçelim. üç x'i fazla kullanmadığım için güzel yapmadım. Ama yine de yani kafaya isabet alıyor. Bunları vurduğumuzda zaten adam direkt ölüyor. Yani o yüzden bu da iyi bence. dört x alalım bir elimize. dört x'i de iyi yaptım. Gördüğünüz gibi H S'ler çok iyi gidiyor. Ve iki x'i yapmadım. iki x'i kendi hassasiyetlerinden güzel diye düşündüm. Bakın görüyorsunuz zaten bu ayarda iki x'in hassasiyetini yapmaya gerek yok. Yani gerek düşünmedim. Şimdi ben beş parmak oynuyorum telefondan. Tablet oynamıyorum. Tabletlere de göre bir ayar bu. Tabletlerden de yapabilirsiniz. İsterseniz bu ayar ve hassasiyet ayarına nasıl alışabileceğinizi göstereyim ben size direkt. Bakın. Gelin şuraya bakın, mesela altı x'imizi taktık. Böyle taktığımızda buraya kadar şöyle antrenman ortasına kadar yapmaya çalışın böyle. Yapın yapın, en sonunda yapacaksınız ve alışacaksınız artık ayarına. Mesela bir hedef koyun. Mesela ben bu direkten daha sektirmeyeceğim deyin. Ve şöyle sıkın sekmesin daha. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi geldik kontrol ayarımı vereyim ben size hemen. İsterseniz. Gördüğünüz gibi kontrol ayarını böyle hepsini açayım. Açayım zaten, bunlar sadece açık değil. Böyle gördüğünüz gibi siz bir video doldurup bunu yaparsınız. Gördüğünüz gibi ben beğeniyorum aslında. Çok güzel yani. Çok güzel adamlara şey yapmamı sağlıyor. Çok beni hızlandırıyor bu beş parmak. dört parmak beş parmaktan daha iyi diye bir şey yok. dört parmağı beş parmaktan daha iyi oynuyorsundur. O beş parmaklı kişiyi dört parmak bile olarak yenebiliyorsundur yani. iki parmak dört parmağı yenebilir bazenler. Mesela dört parmakta iki parmağı yenebilir. Bu iyi oynamayla alakalı ve alışmaya alakalı. Mesela şimdi gelelim hassasiyet ayarımıza. Şöyle göstereyim ben size direkt.
Ben böyle kullanıyorum. Dürbünsüz böyle. Çünkü dürbünsüz niye yüz yetmiş beş yaptım? Çünkü bir kafa atmak için zaten adamın hep kafa hizasında tutacaksınız ateş etmeden önce bile. Çünkü direkt ateş ettiğinizde adama kafa gitsin diye. Mesela ben hep kafa hizasını, hizasında tuttum. Böyle hep kafa gitti benim vurduklarım. Tabii yüksekte olduğu için bu fazla tutamıyorum. Benim alıştım şöyle çünkü adamın kafası burada oluyor. O yüzden eğince yani eğince de benim şey zaten şurada nişan yardımı eğince adamın diye kafasına gitmeye yarıyor zaten. O yüzden nişan yardımını kapatmayın bence. Ondan sonra gelelim bir daha hassasiyet ayarını gösterdim. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş. Holo nişancı yardımı altmış. Onun yerini hiç değiştirmedim, o güzel. iki x otuz altı, dört x versus dört x on yedi, üç x üç x on dört olmuş, altı x yirmi. Siz bakın böyle. Bunu da şöyle göstereyim. Ben jiroskop kullanmıyorum. Kullanamıyorum daha doğrusu. Cihaz yetmiyor. Dört parmakta ayar gelecek size. Hassasiyet ayarı da gelecek. Gördüğünüz gibi şimdi gelelim. Mesela kafa atamıyorsunuz. Ben, ben dedim ben kafası hizasında tutuyorum ama kafasına gelmiyor. Biraz daha üstüne tutuyor. Gelip burada antrenman yapın. Burada bot var zaten. Bakın nasıl? Bakın şöyle gelin. Bakın bekle hatta. Üçüncü zorluk yapın. Ayağı falan sıkınca saymıyor bunda. Sadece kafa sıkmak zorundasın. O yüzden böyle alışabilirsiniz. Mesela ben bu botun ayağını, bir tane bot bulayım. Ayağını sık o botun. Mesela şöyle aya-, ayağını sıkayım, sanmıyor bak. Kafayı sıkman gerekiyor. Kafayı sıkınca sayıyor. Böyle de burada şey yapabilirsiniz kendiniz. Öldürsünler hatta beni. Öldür beni. Heh. Gördüğünüz gibi böyle işte böyle kontrol ayarı ve hassasiyet ayarını alışabilirsiniz. Dediğim gibi kontrol ayarı bence beş parmak iyi bir ayar. <coughs> beş parmağı yapın. Bu ayarı da yapın bence. Yani gidip bazen mesela adam buradayken hatta bak ben size hızlı nasıl bazıları şöyle yapıyor, bazıları zor sayıyor, zor sanıyor bunu. Şöyle yapıp şöyle yapıyor yani. O hassasiyetle alakalı bir şey. Benim şimdi hassasiyetim fazla yüksek olsaydı çevirebilirdim ama ben fazla yüksek yapmadım. Çünkü öyle dört versus birde öyle ben şey yapmıyorum. Direkt mesela şöyle kafasına sıkabiliyorsun. Bakın hiç sekme yok yani silahta. altı x'te. Bakın hiçbir yerine hasar gelmedi. Sadece kafaya geldi. Bu kontrol ayarı ve hassasiyet ayarını yaparak benim gibi oynayabilirsiniz. Full H S atabilirsiniz. Ama her vurduğunuzda H S gitmez yani. Öyle de şey yapmayın. Bir tane vurunca H S gitmeyince de şey yapmayın yani. Videoyu beğendiyseniz bir beğen atın, like atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.